Evet değerli dostlar, selamun aleyküm. Bugün neredeyiz? Dört ayaklı minare neredeyiz? Yeni Kapı Caddesi sokağı mı ne?
Yeni Kapı Caddesi.
Eski ismi, şimdiki yeni ismi Avukat Tahir Reçi.
Aynen.
Şimdi Cengiz kardeşim eski Suriçi'nde e, burada yaşayan bir arkadaşımızdı. Suriçi'yi yıkılınca o da burayı terk etti. Şimdi o Cengiz'le beraber Suriçi'yi gezeceğiz. Eski evlerinde hangi mahallede kimleri vardı, hangi sokakta kimler vardı onları bize anlatır. Hadi turumuza başlayalım. Cengiz.
Evet hocam.
Şimdi bizi nereye gezdireceğiz? Şimdi nereye geldik? Kiliselerin olduğu yere geldik. Ha bak kiliseler burada. Dört ayaklı minare de orada. Şimdi burada biz başlayalım. Bu mahalle, şu mahalle. Sen buradaydın değil mi?
Biraz aşağıda yine.
Biraz daha aşağıdaydın. Oradan bize tarif et. Komşularınız kimler vardı, kimler yoktu. Hepsi tek tek Cengiz bize anlatacak. Şimdi Cengiz de burayı dedi ya, buraya, burası neydi?
Esma Ocağı'nın evi abi.
Esma Ocağı'nın eviydi.
Esma Ocağı'nın evi.
Şair yazar, bak Musa da geçiyor. Bak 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 bak, bak harekete bak. Kerkere var burada. Esma Ocağı'nın evi, şair, yazar.
Şu alanda Verem Savaş Dispanser'in bölgesiydi.
Yani şu bardakların boruların olduğu yerde ya.
Aynen, aynen orada.
Haramsa bu da Esma Ocağı'nın evinin devamıydı.
Yani onun arka tarafıdır. He.
Surp Gragus Kilisesi'nin hemen yanında zaten.
Aynen hemen sokağında Esma Ocağı'nın evi.
Yeni, Yeni Kapı Caddesi'nden aşağı giderken kilise hemen bir şey Esma Ocak.
Aynen. Aynen. Kilise, kilise, kilise sokakları ya.
Burada Verem Sancak. Bu, bu şey ne, neydi?
Bu tarih
Gel gel. Cengiz bu hamam neydi?
Paşa Hamamı.
Paşa hamamı.
Aynen.
Bir de ne demiştin? Şöyle uzat, şöyle zoom yapayım biraz.
Hemen biraz ileride Bedri Aysel'in evidir.
Bak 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 bak. Dostlar,
He.
şurası Bedri Aysel'in evi.
Hemen sol tarafta hemen sol tarafta e, büyük aynalı konak.
Büyük aynalı konak.
Aynalı, aynalı konak. Ayna, aynalı konak.
Şu görünen yer.
Aynen.
Şimdi dostlar burası inşaat e, alanı olduğu için, etrafı kapalı olduğu için, giriş yasağı olduğu için güvenlik şuraya giremiyor. Sadece uzaklardan gösteriyor. Peki Cengiz şurada şurada bir şeyler görünüyor. Orası neresi?
Kilise. Kilisenin devamıdır.
Asur Gragos. Ha ha ha.
Aynen. Onun devamıdır.
Doğru. Doğru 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 diyorsun.
Onun devamıdır.
Doğru diyorsun.
Esma Ocağı'nın evi dediğimiz de hemen bu yapının hemen arkası.
E, tamam tamam Esma Hoca. Bu ne arkası? Kilise bitişiydi zaten.
Aynen ha. Yani geçiş sokaktır ha.
Daha hadi başka yere bak.
Nereden bileceksin?
Gel.
Cengiz.
Abi. Abi böyle geçsek daha iyi olur bence. Yoksa vallahi ne yapsak da göremiyoruz. Zaten karakol budur abi.
Cengiz, bu yapı neresidir?
Bu eski Fatih Paşa karakoludur.
Eski Fatih Paşa Hançapa Karakolu dedikleri yer burası değil mi?
Aynen. Yani diğer tabirle Hacıtepe Karakolu.
Vay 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 vay.
Gerçek ismi de Fatih Paşa Karakolu.
Acaba burada kimler geçti, kimler geldi?
Yani, yani, yani.
Fatih Paşa Karakolu ismi çok meşhurdu ya. Bir çocuk geldi Fatih Paşa Karakolu'na, Hançapa Karakolu'na düştü.
Aynen öyle diyor abi.
Ama o da burası ya.
Aynen, aynen. Aynen abi.
Vay be.
<laughs> Boyu kadar cenah taşıydı.
Secop.
Yo yo aynı bildiğin ağaç.
He.
Bildiğin ağaç abi.
Yani Fatih Paşa'da en zulümler oydu ya.
Yani aynen abi.
Bekçi.
Bir de bir tane şimdi aklıma gelse de ben onun ismini ağzına sana çıkaracağım.
Bak içeride evler var, eski evler, onları biliyor musun?
Abi onlar da
Hani onlar kime ait, neyin nesidir?
vallahi Mahmud abi şimdi onlar yani tarihi evlerdir ancak burası şöyle biraz ileride Mahmud abi.
Açıla ne var?
Biraz ileride. Paşalardandır.
Bu, bu kimin dedin?
Bu Diyarbakırlı paşalardan Halit Paşa'nın evidir.
Ya bakın eski paşalarında kanı taşan evi.
Aynen Halit Paşa'nın evidir.
Abu iskele olan.
Aynen. Fatih Paşa Karakol'la karşı olan aynen.
Hemen karakol hemen biçiği.
Hemen arada üç sokak var.
Ali Paşa'yı da öğrenmiş olduk. Ha, bilmiyor bunu.
Ha, ben biliyorum abi çünkü şeyden biliyorum. Benim bir müşteri var, bir dedemin evidir.
Cengiz.
Mahmut abi gel bunu da.
O kimin evi?
Gel abi. Bu da bu da Diyarbakır'da e, bilenler için diyorum meşhur Patron Fağo'nun evidir.
Ha, patron Fego, şu malum yerin sahibi.
Patron Fağ. Aynen malum yeri sahibi Patron Fağo'nun evidir.
Vay be. Patron Fego'nun evi burasıydı ya.
Aynen abi aynen.
Biz çocukluğumuzda çok duyduk.
Yok aynen.
Bak içeride yapılar var, onları biliyor musun? Bir dakika.
Abi bir şey olsa yapmış.
Bir de şey vardı, e, Samo, Sami Aziz Sezi evi vardı. O nerede kaldı?
Samo arkada.
Arka tarafta kaldı. Herhalde onun temelinde bir şey kalmadı değil mi?
Samo dönerken dönerken Samo'nun evi yani görülebilse bakılır abi.
Tamam, oraya da bakalım.
Abi sen gel kamerayı böyle aç bence böyle uzatarak elin görüntüsünü alabilir. Görüntüyü alabilir. Yani bizim çocukluk dönemimizde burada psikoloji Sadık vardı. Burada bilen bilir.
Ne vardı?
Burası psikoloji Sadık vardı meşhur Han Şepek'te. Yani bilen, yani Diyarbakırlar burayı çok iyi bilirler.
E bu ev kimindi?
Bu ev de onların hemen arkasıydı.
Yani onun sahibini bilmişler değil mi?
Sahibi yok.
Okey.
Çok eski.
Peki e, bu Sur Kaymakamlığı neydi?
Bu Sur Kaymakamlığı da e, bizim dönemimizde Süleyman Aziz İlkokulu'ydu.
Süleyman Hacı İlkokulu burasıydı.
Aynen.
Sur oraya restorasyon yapıldıktan sonra şey oldu.
Sur Kaymakamlığı olarak geçiyor abi.
Sur Kaymakamlığı oldu.
Aynen.
İyi güzel. Cengiz burası neresi?
Burası da kiliseymiş ha.
Neresi?
Burası.
Bu okul.
Tabii abi Havra.
Eskiden o da kiliseymiş ha.
Aynen abi, aynen gayrimüslimlere ait.
Ondan sonra okul oldu.
Yani ruh, hani hatta ruhban okulu da diye geçiyor abi.
Okul. İşte bu da Kurşunlu Camisi.
Aynen Kurşun Camisi.
Hele yürü. Ha o Kurşunlu Camisi burada Hazreti Yunus'un makamı vardı.
Biraz aşağıda.
Yok burada.
He?
Burada.
Burada mı yoksa şeyde, o caminin orada?
Burada abi. Burada, burada.
He. Burada var abi, çeşitli mezarlar var.
O mezarlık burasıydı. Şu gördüğün yer mezarlıktır.
Burada da var abi.
Ama Yunus, Yunus Peygamber'in makamı burası.
Burada da var.
Kimi mezarı diyor, kimi makamı diyor. A burası.
Aynen.
A burası bak.
He.
Şimdi Yunus Aleyhisselam Diyarbakır'a gelmiş, yedi sene kalmış. Öyle rivayetler var.
Evet.
Kimi diyor ki burası mezarıdır, kimi diyor ki makamıdır.
Evet.
Şimdi asıl burası ne olduğunu ama Yunus Aleyhisselam'la alakalı bir yer burası.
Evet. Evet.
Ama Kurşunlu Camisi arka tarafında, yan tarafında da o mezarlık vardı. Ama o mezarlık normal halk mezarlığı değil.
Değil.
Okumuş alimlerin, imamların, yetkililerin, ha, onların mezarlığıdır.
Tabii tabii tabii. Yani tabirimiz Allah dostları yani diyelim öyle. Aynen öyle.
Gel buraya. Burayı biliyor musun burası neresiydi?
Burası abi burası normal es mahalle değil, mahalle abi.
Mahalle olarak yani, yani herhangi bir ünlü tanınmış kişi falan mıydı?
Ee, yok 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 yani burada yani aynen he.
Ya Diyarbakır'ın sakinlerinden.
Aynen abi.
Ama güzel yapılar var ha. Peki o içeride yapıları biliyor musun?
Ee,
Mesela o bak şurası.
abi o şeydir, ben dur ismini bilirim de
Ya biliyor musun ünlü yetkili birilerinin mi? Tanınmış birilerinin miydi?
Vallahi yetkili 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 abi.
Neyse.
Orası ne diye geçiyor?
Hani ünlü biri olur, sanatçı olur, şair olur, yönetici olur Diyarbakır'a. Neyse hele biraz daha yukarıya çıkalım kimler.
Burası da burası da meşhur Çardaklı Hamamı.
Meşhur Çardağı Hamamı. Bak. Peki, peki burayı bir, burada tanıdığı biri var mıydı?
Vallahi burada yok, normal mahalle sakinlerinin oturduğu yani.
Şurası. Peki o Çardaklı arka tarafında bir yer var.
Evet, bir yapı da var orada.
O, o, o ünlü Birilerinin miydi?
Vallahi yok. Normal.
Peki Cengiz burası nedir?
Burası da meşhur Bedri Aysel'in evidir.
Hürriyeseli.
Aynen Bedri Aysel'in evi.
Hele bakalım kapısı nerededir?
He.
Açık mıdır? Açıksa gezelim.
İşte Aynalı Konak. Aynalı, Aynalı Konak'ın önü abi. Kapalı abi.
Dostlar burası da Bedri Ayseli Kültür Evi. Sen ne dedin? Hele gel.
Oraya gitme. Bak köpek köpek olur gitme abi. Gel buraya. Ben de gel görüntü buradan al. Köpek olur abi orada da burada şantiye alanıdır ya.
Şimdi neresi? Aynalı Konak mı dedin?
Abi aynen burası.
Burası ya.
He. Abi bu açıdan alabilirsin abi. Mahmut abi gel. Gel abi gel. Aynen.
E biz Aynalı Konak arka tarafta almadık mı bu tarafta?
Tamam o arkasıydı.
Arkada bu da ön tarafı ya.
Bu ön girişidir abi. He.
Aha, ama fakir.
Gel açı buradan yakala ki, ki burada e, kapısı ve geri, e, tam teşkilat görünüyor.
Tamam da orada güneş var. O da güneş de şey yapıyor ha.
He.
Tam çıkaramıyor. Neyse Aynalı Konak burası.
Aynen.
Arkada Sırp Gragos'un Çan Kulesi.
Aynen.
Yani kilisenin olduğu yerin arka tarafındayız.
Hemen bir arkası aynen.
Buraya ne demiştir?
Burası
Bedri Ayselli Kültür Evi demiştik.
aynen.
O, burada da yapılar var. Cengiz burada tanıdığın... Ha bir de şey var değil mi? Cengiz bir dakika.
Sabah ileride.
Bir dakika. Bir de Sami Hazin Sefis'in evinin yeri varmış.
Aynen.
Ev kendisi yokmuş herhalde. Kalmamış değil mi?
Çocukluğu orada geçmiş.
Çocuklar orada girmiyor ama şey yapı olarak kalmamış o sanki.
Aynen. E, valla şu anda yapı var mı yok mu tam görünmüyor abi.
Çünkü senden önce de daha önce video yapmak için orada birkaç tane tanınmış arkadaşlar vardı. Soradı. Dedi abi hiç kalıntı malıntı kalmamış.
Oradaki ya
Bu Esma Ocak'la bu, ara, bu aranın yerinde kalmış.
sokak dardı abi, yıkılmış mutlak.
Ha. Bak, bu, peki burayı biliyor musun?
Burası da normal abi sokak diyor.
Ha.
Ee, bu alan Mahmut abi. Şu alan da
Tamam.
şu alan da bildiğimiz çürük fırın alanıdır.
Ha çırık fırın. Şu anda başka yoğurt pazarı orada.
Aynen evet. Şu anki hani onun ismini kullanan meşhur çürük fırın şu gördüğün alandaydı.
Buradaydı çırık fırını yıkıldı.
Aynen çürük fırın bu alandaydı.
Bir dakika. O zaman burası yoğurt pazarından
Yoğurt Pazarı Caddesi aynen. Aynen Yoğurt Pazarı Caddesi.
yoğurt pazarından gelen yol. Ha, Hoca, Hoca pazarı.
Heh, aynen.
Tamam anladım. Şimdi, şimdi jeton düş.
Şu an, şu an zaten kapalıdır.
Peki o karakol, şimdi olsa burada karakol da var da karakol e, olduğu için çekim yapmayacağız.
Yok aynen aynen.
Bu karakolun yeri neydi usta?
Karakolun yeri daha önce çok önce tarihçesi kiliseymiş.
He.
Sonradan e, okula çevrildi.
Hangi okuldu?
Yavuz Selim İlk, İlköğretim Okulu olarak geçiyordu.
Yavuz Selim İlkokulu. Peki burayı biliyor musun nedir?
Burası da normal bir tarihi evdir.
Yani burayı yani herhangi bir Tanıdık falan yok değil mi burada?
Yok. Yani bildiğim kadarıyla yok dedi.
Şuraya bak. Tarihi yerlere bak ne kadar güzel ya.
Aynen.
Ya yazık oldu. Vallahi bizim tarihimize yazık oldu ya.
Yazık günah yazık abi.
Şuraya bak ya. O Sami Hazil Ses'in evi.
Bu sokak abi.
Dost, dostlar Beyaz Perde'nin e, sanatçısı Sami Hazil Ses.
Aynen. Ah.
Türk sanat müziği de sanatçısı, güfte, beste yazarı ve söyleyen Sami Hazil Ses'in de evi.
Mahmut abi kalıntısı kalabilir ha. Olabilir bu sol taraf onun eviydi abi.
Şimdi Sami Hazil Ses'in evi de şu arada bir yerde olması gerekiyor.
Ha ben bu sokaktaydı.
Şu anda inşaat yapıldığı için, içeri girilmesi yasak olduğu için tahminen buralarda bir yerdeydi.
Aynen. Aynen hemen, aynen hemen sokakta
Değil mi Cengiz? Ha burası biraz sokaktı, bu, bu, bu arada bir yerdeydi.
aynen sola düşüyordu.
Tamam, çok güzel. Hadi başka yere gidelim.
Evet.
Cengiz nereye gidiyoruz?
Burası meşhur bildiğimiz Han Şepek Caddesi'dir.
Kançebek Caddesi.
Evet, şuradan yeni yani Han Şepek Caddesi.
Kançebek Meydanı dediğimiz burasıydı değil mi? Evet. Dört ayağından aşağı geliyoruz.
Dört ayaklıdan aşağı şuradan yeni kapıya doğru gidiyoruz.
Yeni kapıya doğru gidiyoruz. Çok güzel. Burası hep böyle ünlü markalar, mutfaklar, yemekler.
Aynen şu an öyle.
Çıkmadı mı? Nereye gidiyoruz şimdi?
Şu anda Arapça Camisi'ne gidiyoruz.
Camiye doğru gidiyoruz. Ah burada. Şimdi dostlar böyle hiç çekim gördünüz mü? Kameraman bir yerde yürüyor. Sunucu, kılavuz arkadaş başka yerde yürüyor. Böyle bir ortam hiç gördünüz mü Allah aşkına? Yani ben hesapta kameraman hem yönetici, yönetmenlik yapıyorum, hem kameramanlık yapıyorum, hem arkadaşa talimat veriyorum. Bak şu anda kamerada kayboldu arkadaş. Şimdi kameran geldi dibine girdi. Bu kandil nedir?
Bu meşhur Arapça Camisi'nin çeşmesidir abi.
Ay maşallah.
Tarihi çeşme.
Aa, gel gel oraya da gidelim şimdi. Cengiz abi. Hele kamera önüne geçsen baban hayrına. O, oraya gitsen.
Gel abi.
Ha geldim.
Gel gel abi. Gel.
Ha. Tamam.
Burası meşhur Arap Şeyh Camisi'dir.
Arapça Camisi.
He. Hemen arkan. Şurada da Arap Şeyh fırını vardı. Arap, Arap Şeyh ekmek fırını.
Nerede? Şu anda bak bir dakika şöyle açıklayalım. Burası Arapça Camisi.
Hemen şu bulunduğum alanda Arap Şeyh ekmek fırını vardı burada.
Şu bulunan alanda Arapça ekmek fırını. O da tarihi herhalde bahsettiğine göre.
Arap Şeyh ekmek fırını. Tarihi, tarihi, aynen. Tarihi ekmek fırını.
Başka burada ne vardı bu alanda bildiğim böyle tarihi.
Burada bildiğim alan burada bir şey yok abi. Şu anda bir şey yok.
Burada, burada yapılar var.
Bir yapı var, o ayrı bir şeydir abi.
O bilmiyorsun.
He.
Arapça Camii içinde bir tur atalım. Bir Fatiha okuyalım buraya.
Aynen.
Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm Fatiha hocam. Cengiz burası ne içindir?
Abi esas şadırvan burası.
E, çeşme ne?
Abdest, abdest alınan yer burasıydı abi.
E,
Burasıydı, alan küçük olduğundan dolayı daha sonra e, oraya taşıdılar.
oraya taşıdılar ha. İyi.
Evet, normal burasıydı.
Eski tarihi mezarlar.
Aynen. Arap Şeyh'in kendi ailesi.
Cami İmamı Molla Ömer İnan. Tamam hadi gel.
Evet, kendi ailesi.
Şimdi burası neydi?
Burası Arap Şeyh Mahallesi. Burası bir sokaktı. Sağda solda evler vardı.
Orada sazman çalıyor. Hayırdır?
O ayrı bir... O bizim bildiğimiz kefçi abiler.
Ahe, ahe. Tev, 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 şuti.
Bravo.
Vay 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 vay. Ne güzel, ne güzel, ne güzel.
Ara mola.
Allah'ım.
Evet. Al, alana onlara yarasın.
Şimdi dostlar, şimdi her Diyarbakır'da video çektiğim zaman şöyle bir güzellik oluyor.
Al.
Cengiz bunu da dikkat ediyor musun? Sen benim videoları izliyorsun.
Aynen abi.
Böyle bir güzellik oluyor.
Evet abi.
Benim videolarım çoğunda ezan sesi var.
Ezanla kilisi aynen doğru. Ben onu söyleyecektim sana.
Yok, yok, ez, ezan, e,
Zaten biz orada çekim yaparken aklıma geldi ya.
yok, yok, ben videolarım çoğunda ezan sesi var.
Aynen. Ezan şeyine denk geldi. Doğrudur.
Vallahi güzel ha.
Aynen öyle abi.
Bak yine Allah kısmet etti, yine ezan sesi, yine, yine ezan sesi geldi.
Evet, gelin. Evet. Aynen abi. Yeni kapı Allah servisi.
Cengiz burası neydi?
Burası meşhur Yeni Kapı.
Yeni Kapı.
Yeni Kapı.
O Yeni Kapı türküsü biliyorsun.
Evet.
Ne diyor? Yeni ka Yeni kapıda atlılar.
Yeni Kapı parçalar. Yar oturmuş salçalar. O yar, o, o yarın taşı gözü yüreğimi parçalar.
Yok yok o değil, o değil, o değil. Bu Yeni Kapı burcuna geldik.
Mahmut abi bu alan burada oturan mahalle hepsi günü birlik çöplerini getirip burada istiflerdiler, dökerdiler.
Evet. Eski. Evet.
Aynen.
Yani hala da aynen yılların kalıntısı var orada.
Var, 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 var.
He. Hala da temizlemeye rağmen yılların kalıntısı vardır abi. Yani burada bir çöp dağı oluşmuştu adeta yani.
Mezarlık ileride kalıyor da gel.
Mezarlık ileride çift havuzlar.
Çoğu da toprağın altına gitmiş.
He?
Çoğu da toprağın altına gitmiş.
He değil mi? Yani mahallenin bütün şeyleri hep burada istiflenirdi. Burada dökerdiler yani.
Nerede vardı?
Burada.
Ha burada ev vardı ya.
Şu anda burada bir ev vardı. Burada da bizim Haçepek'te meşhur Mahsum abi vardı. Onun evi vardı burada.
Evler vardı burada.
He, iki üç tane burada vardı abi.
Ha gidelim öbür tarafa. Şimdi Cengiz, şimdi her tarafı sen tanıtıyorsun ya bize. Hala tanıtmaya devam. Şimdi de ben sana yeni kapıyı tanıtayım.
Evet.
Şimdi ben normalde Diyarbakırlıyım eyvallah.
Evet.
Bağlar çocuğum eyvallah. Ama asıl benim doğum yerim Yeni Kapı.
Evet.
Yeni Kapı doğum yerim ben burası.
Evet, yeni kapı.
Ama burada doğmuşum. Bir yaştan falan bağlara koşuyorum gitmiş ve orada kalmış ve olmuş bağlar çocuğu. Tamam Ferhun evi burası. Burası neydi?
Burası Haçepek dediği merhale Leylek bahçesine giden.
Yani bu forma veya mikrojetin jetin buralarda bir yerdeydi o tünel.
Aynen aynen. Büyük ihtimalle burası. Evet, aynen meşhur, meşhur tünel aynen burasıydı. Buradan geçiş yapıldı.
Dedi de Kulka Kançepeki.
Burası Haçepek aynen buradan.
Ha burası ya.
Buradan geliyor böyle.
Güzel.
Aynen.
Ya burayı da öğrenmiş olduk net.
Şurası Hasırlı Mescidi ya da diğer adıyla Hasırlı Camisi.
Burası.
Evet.
E bu Hazreti Cami'de çok eve benziyor.
Yok.
Subhanallah. Peki ya burası ne abi?
Cami. Minaresiz. O da ayrı bir şey.
Cami burası olmaz abi.
Yok. Yok yok yok.
Burası sanki daha, cami daha çok.
Burası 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 burası.
O ne güzel ya.
Burası abi.
Vallahi.
Burası.
Peki buraları biliyor musun?
Burası. Burası şeydir abi.
Ne?
Ee, gel abi. Şey değil mi? Şöyle. Burası. Buranın arkası e, ya o nedir o? Şimdi kurt.
Cengiz burası neresiydi?
Burası meşhur emniyet fırınıdır. Savaş Mahallesi'nde Cumhuriyet Okulu'nun hemen arkasındaki kilisenin karşısında meşhur emniyet fırını burasıdır.
Meşhur emniyet fırını ha.
Evet.
Vay be hala duruyor be. Kaç sene bu, bu çok bayağı uzun süredir ha.
Aynen abi. Ha, ne duruyor abi? He?
Kilise dediğimiz, ben kiliseyi bilmiyorum.
Aynen. Kili, yani kilise, havzası, sinagogsa neyse.
Kilise, kilise bak, Çan Kulesi burası.
Aynen abi.
Bak yemin ederim. Cengiz sana şimdi şöyle bir şey anlatayım. Bu sokak var ya.
Evet abi.
Kanatlı kahvesinin yanına peynir pazar deve hamam karşısından giriyorduk.
Aynen.
Legle bahçesine Tezemgül'e girdik. Oradan geliyorduk. İleride bir tek kilise vardı.
Aynen.
Oradan geliyordu. İkinci bir kilise daha vardı. Ve şurada dostlar bak şura aralık burası sola sokaktır. Ve oradan gidiyorduk ve devam ediyorduk. Sol tarafı Merhal Bahçesi kalıydı. Sağ tarafı da Legle Bahçesi. Legle Bahçesi de Tezemgül'e gidiyorduk. Bak hala da sen dediğin, dediğin fırın ismi olarak hatırlamıyorum ama fırın ne?
Aynen. Aynen.
Emniyet fırını mıydı?
Emniyet fırını abi.
Ha, hala burada. Kalıntısı duruyor.
Aynen. Aynen abi.
Bak iyi ki bunu gezmişiz ha.
Aynen abi. Ah le dayımı, çi demiş çi ne diyeyim?
Are, mermi izleri.
Mermi izleri abi abi.
Cengiz burası neydi?
Burası Merhale ya da Legle Bahçesi'ne giden sokaktı. Hemen sol tarafta Cumhuriyet İlkokulu'ydu.
Ya şu inşaat malzemesi şantiyenin olduğu yere gel.
Aynen orası Cumhuriyet İlkokulu'ydu.
Cumhuriyet İlkokulu burasıydı.
Aynen Cumhuriyet İlkokulu.
Vay be. Ya bu Kaçebek'in o örtmesi değil, değil, değil.
Değil, değil, değil.
Bu başkadır.
Bu ayrı, bu ayrıdır.
Vay be, bir şey daha bulduk ha.
Evet. Bu da
Şimdi Cengiz. Şimdi hesapta bir sur içine geldik sana beraber. Sen bize biraz sur içini tanıtacaktın. Bu eski mahalleli olduğu için. Ama geldik ne hikmetse biraz hüzünlendim. Bu iki bin on beş olaylarında, Sur olaylarında Allah aşkına ya şu iki katlı, yani ben de saymaya kalksam ben bu mermi izlerini sayamam ha. Hele o ka- ka- abi şuraya bak, ufak ufak bildiğin süzgeç elek gibi yapmışlar burayı.
aynen.
Ya Sur olaylarının şiddeti artık buradan belli ediyor. Biz de ne yapıyoruz? İstanbul'da biz haberlerde izledik. Bize ne gösteririz ama bugün bu çekimler için Suriçi biraz gezdik seninle beraber. Ama maalesef böyle hüzünlü ve acıklı e, vahim bir olayla, manzarayla karşılaştık.
Aynen.
İnşallah Rabbim bir daha, bir daha Türkiye'mize, hem Türkiye'mize hem Diyarbakır'ımıza böyle acılar vermez.
Amin.
Hadi ya başka. Şimdi Cengiz, şimdi seninle hani diyor ağzımızın konuştuğu kadar, dilimizin döndüğü kadar Suriçi'ni sen de e, ufaktan bir anlattın.
Evet.
Eski bura mahalleli olduğun için ve çok da güzel bilgiler verdin.
Evet. Evet.
En azından böyle boş boş muhabbet etmedik. Burada yaşadım, bu burasıydı, bu burasıydı. Çok güzel.
Evet.
Burada biz başka göstereceğim bir yer var mı? Yani tanınmış şahsiyetlerin, ağaların, beylerin, sanatçıların herhangi birilerinin evleri var mı bildiğin?
Vallahi Mahmut abi var şu an işte kapalı alan olduğu için e, yani tanıtımı yapılamıyor.
Kapalı alan olduğu için, içine girilmediği için dostlar biz burada yavaş yavaş videomuzu bitiriyoruz. Berber Cengiz kardeşimize teşekkür ediyoruz. Bu tarz videoların gelmesi için bize yorum ya da yazabilirsiniz. Yani Diyarbakır'da bu gezdiğimiz, kamerada gösterdiğimiz yerleri şu evde falan kes vardı diyebileceğiniz bir şeyler varsa lütfen yorumlara yazın. Bizim videolara de, kamera destek olmanız için bizim videolara e, beğeni, yorumlar yapmayı unutmayın. Abone değilse abone olun. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.
Dostlar bizim düşüncemiz bellidir. Hiç kimseyi kimseden ayırmıyoruz. Yaratmış yaradan yüz bin alemi, herkesi kendimiz gibi görüyoruz.